Merhaba arkadaşlar. Şimdi grafik problemlerin birinci dersini işleyeceğiz. Bu derste konunun temelini anlatmaya çalışacağım. Evet, başlıyoruz. Grafik problemlerine ilk olarak çizgi grafiğiyle başlayalım. Şekilde bir tüccarın yıllara göre ihraç ettiği bir ürünün miktarının çizgi grafiği verilmiştir. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar grafiğimize. iki bin on yılında tüccarımız on beş ton ürün ihraç etmiş. iki bin on bir yılında yirmi beş ton, iki bin on iki yılında yirmi ton, iki bin on üç yılında otuz beş ton, iki bin on dört yılında da yine yirmi tonluk bir ürün ihracı gerçekleştirmiş. Verilen grafiğe göre şurada verilen sorularımızı cevaplayalım. Tüccar toplam kaç ton ürün ihraç etmiştir demiş bize. Ne yapacağız arkadaşlar bu tüccarın e, ihraç ettiği ürün miktarını bulmak için? Her yıl ihraç ettiği ürünü toplayacağız değil mi? Bakın iki bin onda on beş ton artı iki bin on birde yirmi beş ton artı iki bin on ikide yirmi ton artı iki bin on üçte otuz beş ton artı iki bin on dörtte yine yirmi ton. Ne yapar bunların hepsini toplarsak? Ee, yüz on beş yapacaktır arkadaşlar. Yani birinci sorumuzun cevabı ne olacak? yüz on beş olacak. İkiye bakalım. En çok hangi yıl ürün ihraç etmiştir? Bakıyoruz arkadaşlar. En çok otuz beş tonluk bir ürün ihracıyla hangi yılda yapılmış? iki bin on üç yılında yapılmış. Peki en azı sorsaydı bize en az da kaç olacaktı? on beş tonluk ürün ihracıyla iki bin on yılı olacaktı. Peki hangi yıllar eşit ürün ihraç etmiştir deseydi eşitlere bakalım. Bakın burada yirmi tonluk eşit olan iki bin on iki ve iki bin on dört yılları var. Bir sonraki soruya bakıyoruz. Tüccar ortalama kaç ton ürün ihraç etmiştir? Ortalama dediğine göre ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bu beş yıllık süreçte ihraç ettiği toplam ürün miktarını ne yapacağız? bir, iki, üç, dört, beş yıl olduğu için beşe böleceğiz. yüz on beşi de beşe bölersek ne yapacaktır? yirmi üç, yani ortalama yirmi üç tonluk bir ürün ihracı gerçekleştirmiştir. En sonuncuya bakalım. Tüccarın ihraç ettiği ürün hangi yıl önceki yıldan yüzde yirmi azalmıştır demişiz. Bakıyoruz arkadaşlar, azalma hangi yıllarda gerçekleşmiş? Baktığımızda iki bin on iki yılında ve iki bin on dört yılında, yani şu iki yılda azalma gerçekleşmiş. Şimdi bakacağız bunlara tek tek. iki bin on iki yılında bir önceki yıl neymiş arkadaşlar? iki bin on birde yirmi beşmiş, iki bin on ikide kaça düşmüş? yirmiye düşmüş. Yani ne kadarlık bir azalma gerçekleşmiş? yirmi beşten yirmi çıkardığımızda beş tonluk bir azalma var değil mi arkadaşlar? Şimdi hemen oran orantıyı kuruyoruz bakın. yirmi beşten yirmiye düştüğü için ne kadarlık bir düşme gerçekleşti? beş ton. Yani yirmi beşte beş düştüyse yüzde x düşmüştür diyeceğiz. Hemen buradan bir içler dışlar çarpımı ne yapar burası? yirmi beş x eşittir yüz çarpı yirmi beş. Her iki tarafı yirmi beşe bölersek, pardon yüz çarpı beş, her iki tarafı yirmi beşe bölersek dört. X buradan kaç çıkacaktır arkadaşlar? yirmi. Demek ki aradığımız yıl hangi yılmış arkadaşlar? iki bin on iki yılıymış. Evet, devam ediyoruz. Şimdi sütun grafiğine bakacağız.
Grafikte bir işletmenin yıllara göre bir malı alış ve satış fiyatları verilmiştir. Bakıyoruz arkadaşlar, iki bin on yılında taralı olan alış fiyatımız altı T L'ye almışız, sekiz T L'ye satmışız. iki bin on bir yılında dörde almış, yediye satmış. iki bin on iki yılında ne yapmış? sekize almış, ona satmış. iki bin on üçte üçe almış, beşe satmış. iki bin on dörtte de beşe almış, dokuza satmış. Şimdi buna göre sorularımızı cevaplayalım. İşletme iki bin on dört yılında bu maldan yüzde kaç kar etmiştir? Bakın neyi sormuş bize? Karı sormuş değil mi? Kar neydi arkadaşlar? Kar satış fiyatı satış fiyatı fiyatı eksi alış fiyatıydı değil mi? Güzel. Şimdi bakalım iki bin on dört yılını buldum. iki bin on dörtteki sat, e, karı bulabilmek için arkadaşlar bakalım satış ne kadar? Satış e, satış dokuz. Alış ne kadar? Alışa bakıyoruz. beş. Ne yapmış bu? dokuzdan beş çıkarsak ne yapacak? dört T L'lik mi ne yapmış? Malla kar etmiş. Hemen arkadaşlar yüzdeyi kuruyoruz. Bakın ne yapacağız oran orantıda? beş T L'ye almıştı değil mi? beş T L'ye almıştı. Kaç T L'ye sattı arkadaşlar? dört T L'ye sattı. Yani beş T L'de dört T L kar ediyorsa yüz T L'de X T L kar edecek diyeceğiz. Hemen bir ne yapacağız? Oran orantıdan içler dışlar çarpımı yapacağız. Ne yapacak burası? beş x eşittir yüz çarpı dört. Her iki tarafı beşe bölersek x buradan kaç çıkacaktır? yüzü beşe böldük. yirmi. yirmi ile dördü çarparsak ne yapar arkadaşlar? seksen. Yani iki bin on dört yılında yüzde seksenlik bir kar elde etmiş bu şirket. Bir sonrakine bakalım. Bu malın iki bin on bir yılındaki satış fiyatı iki bin on yılındaki satış fiyatına göre yüzde kaç azalmıştır demiş. Şimdi iki bin on bir yılındaki satış, e, satışı bulalım arkadaşlar. iki bin on bir yılındaki satış ne kadar? Bakın yedi T L'lik bir satış var değil mi? Yani mal yedi T L'ye satılmış. iki bin on yılında ne yapılmış? iki bin ona bakalım. iki bin onda da mal kaça satılıyor? Şu anda sekize. Güzel. sekizde kaça düştü? yediye düştü değil mi? bir T L'lik yani sekiz eksi yedi eşittir bir T L'lik bir azalma gerçekleşti. Bakın neyi soruyor bana? Bu malın iki bin on bir yılındaki satış fiyatı iki bin on yılındaki satış fiyatına göre dediği için ne diyoruz hemen? sekiz T L'de bir T L'lik bir düşüş olmuşsa yüzde x'lik bir düşüş olmuştur. Hemen ne yapıyoruz? İçler dışlar çarpımı. sekiz x eşittir yüz. X eşittir yüzü sekize bölmemiz lazım. Hemen yüzü sekize bölelim şurada. Ne yapacaktır? iki, on altı, dört, dörtte sekiz yok. Buraya bir sıfır, buraya virgül. kırkta sekiz, beş kere beş kere sekiz, kırk. X kaç çıktı arkadaşlar? on iki tam onda beş. Yani iki bin on bir yılındaki satış fiyatı iki bin on yılındaki satış fiyatına göre yüzde on iki tam onda beş ne olmuş? Azalmıştır.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi bir de daire grafiği çizeceğiz. Bir grupta bulunan turistlerin ülkelere göre dağılımı aşağıda verilmiştir. Buna göre daire grafiğini çiziniz demiş. Arkadaşlar bu grupta otuz tane Alman, on altı tane Fransız, yirmi altı tane ne var? İngiliz var. Şimdi daire grafiği oluştururken şuna dikkat edeceğiz. Bir kere grubun toplamını bulacağız arkadaşlar. Grup ne kadar bakalım? altı, altı, on iki, elde var bir, dört, beş, yedi. Yani grup kaç kişi oldu? yetmiş iki kişi oldu. Şimdi daire grafiğini şöyle bir şuraya çizeyim, göstereyim. Arkadaşlar bizim için en önemli olan şey dairenin merkez açısı üç yüz altmış derecedir. Biz buna göre işlem yapacağız. Bakın tamamı kaç dereceymiş dairenin? üç yüz altmış derece. Şimdi bakın burada toplam kişi sayısı da nedir? yetmiş ikidir. Bu verileri kullanarak oran orantı yapacağız arkadaşlar. Nasıl oran orantı yapacağız? Toplam kişi sayısı, toplam kişi sayısı değil. Toplam kişi sayısı kaç? yetmiş iki. Toplam açımız ne? Yani toplam açı diyelim burada. üç yüz altmış derece. Yani yetmiş iki kişi üç yüz altmış dereceyi oluşturuyorsa Almanları bulabilmek için ne diyeceğiz? otuz kişi x dereceyi oluşturur. Hemen buradan ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı. Ne yapacaktır? yetmiş iki x eşit otuz çarpı üç yüz altmış yapacaktır değil mi? Bölerek tarafı yetmiş ikiye. X buradan bakalım üç yüz altmış yetmiş iki, bakın bu bunun beş katı, sadeleştirdik. otuz çarpı beş yüz elli derece. Yani Almanların açısı kaç derece olacak arkadaşlar? yüz elli derece olacak. Buna göre diğerlerinin açılarını da yine aynı yöntemle bulacağız arkadaşlar. Artık ben onları yapmayacağım. Direkt yazıyorum. Fransızlar seksen derece olacak. İngilizler de yüz otuz derece çıkacaktır. Onları siz yapacaksınız. Nasıl yapacaksınız? yetmiş iki kişi üç yüz altmış dereceyi oluşturuyorsa diyeceksiniz. Bu sefer buraya Fransızların açısını bulabilmek için on altı kişi x dereceyi oluşturur diyeceksiniz. Oradan seksen derecelik bir Fransız açısı çıkacak. İngiliz açısını bulmak için de yetmiş iki kişi üç yüz altmış dereceyi oluşturuyorsa yirmi altı kişi x dereceyi oluşturur diyeceksiniz. Oradan da yüz otuz derecelik bir İngiliz açısı çıkacak. Evet, artık çizelim grafiğimizi. Ne yapacak? Şöyle şurası yüz elli derece olsun. Bunlar kim olacak? Alman olacak değil mi arkadaşlar? Daha sonra seksen derecelik, şöyle gösterelim orayı. Bir Fransız açısı olacak. Bir de ne alacaktır? Şurada yüz otuz derecelik bir İngilizlerin sayısını belirten açı olacaktır. Yani bu verilere dayalı olarak grafiğimiz bu şekilde oluşturulacaktır. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bir grafik, daire grafiği ile ilgili bir soru çözelim. Yandaki daire grafiği bir sitede bu yapılan anket sonucu kimin hangi T V programı izlediğini göstermektedir. Sitede haber izleyen on iki kişi olduğuna göre dizi film izleyen kaç kişi vardır? Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Daire grafiğini ilk önce verilmeyen açılarını bulun. Şimdi verilmeyen açıları nasıl bulacağız? Tamamı kaç derece demiştik? üç yüz altmış derece demiştik değil mi arkadaşlar?
Bakalım haber izleyen otuz altı derece, magazin izleyen doksan derece. Şurada diklik var çünkü burası doksan derece artık. Ee, spor izleyen yetmiş iki derece, dizi filmi bulacağız arkadaşlar. Ne yapacağız o zaman? doksan, otuz altı, yetmiş iki toplayalım. sekiz, on, yüz doksan sekiz. Tamamı kaç dereceydi? üç yüz altmış dereceydi değil mi? üç yüz altmış dereceden yüz doksan sekizi çıkarırsak ne yapacaktır? yüz altmış iki. Yani yüz altmış iki derecede dizi film izleyenler var arkadaşlar. Şimdi bakın bize ne verilmiş? Haber izleyenlerin sayısı verilmiş değil mi? Dizi film izleyenleri soruyor. Direkt arkadaşlar açılarla kişi sayıları arasında oran orantı yapabilirim. Nasıl yapabilirim? Bakın ne diyeceksiniz? otuz altı derecede kaç kişi var arkadaşlar? on iki kişi varsa yüz altmış iki derecede x kişi vardır diyeceksiniz. Ve dizi film izleyenleri hemen bulacaksınız. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Ne yapacaktır? otuz altı x eşittir on iki çarpı yüz altmış iki. Böl her iki tarafı otuz altıya. Bakın çarpma yapmayacağım. Çünkü yaparsam sayıları boşuna büyütmüş olacağım. Şimdi sadeleştirmelere bakalım. Bakın on altı ve otuz, on iki ve otuz altı ne yaparız? Her ikisini de on ikiye böldük mü burada kaç kalacaktır arkadaşlar? üç kalacaktır. Hemen yüz altmış ikiyi şurada üçe böleyim. beş kere üç on beş, elli dört. Yani burada dizi film izleyen x eşittir elli dört kişi varmış arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Güzel. Şimdi yine bir grafiğimiz verilmiş. Daire grafiğinde bir kişinin kredi kartı ekstresindeki harcamaların dağılımı gösterilmektedir. Bir bakalım. Elektroniğe yüz yirmi derecelik bir açı ayrılmış. İletişime altmış derecelik bir açı. Diğer giderlere kırk derecelik bir açı. Gıdaya elli, giyime de yine dik olduğu için doksan derecelik bir açı ayrılmıştır. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Daire grafiğinde bir kişinin ekstresi gösterilmişti. Tek tek soruları inceleyeceğiz şimdi. Giyim harcamaları gıda harcamalarından iki yüz kırk T L fazla ise elektronik harcamaları kaç T L'dir? Güzel. Bir bakalım. Giyim nerede arkadaşlar? Burada. Giyim harcamaları doksan derece değil mi? Gıda harcamalarına bakıyoruz. elli derece. Şimdi bu bundan ne kadar fazla arkadaşlar? doksandan elliyi çıkarırsak kırk derece fazla değil mi? kırk derece kaç T L'ye denk geliyormuş? Bakın iki yüz kırk T L'ye denk geliyor. Bir daha bakalım. Giyim harcamaları gıda harcamalarından iki yüz kırk T L fazla diyor değil mi? O zaman bakın giyim doksan, gıda elli, fark kaç? kırk. kırk derecelik açı iki yüz kırk T L'ye denk geliyor. Elektronik harcamalarını sormuş arkadaşlar. yüz yirmi derece. Hemen oran orantıyı yapıştırıyorum. Bakın ne diyoruz? kırk derecede iki yüz kırk T L'lik bir Paraya tekabül ediyorsa ne diyeceğiz? Elektronik ne kadar? yüz yirmi derecede X T L'ye denk gelir. Bakın şurada hemen bir sadeleştirme yapacağım arkadaşlar. Şurayı kırka böldüm bir, burayı kırka böldüm üç. bir çarpı x, x. iki yüz kırkla da üçü çarparsak ne yapacaktır? yedi yüz yirmi yapacaktır. Yani cevabımız ne olacak? B seçeneği olacak. İkinci sorusuna bakalım. İletişim harcamaları elektronik harcama, harcamalarının yüzde kaçıdır? Bakıyoruz arkadaşlar. İletişim altmış derecelik, elektronik yüz yirmi derecelik bir açıyla gösterilmiş. Neyi sormuş bende? İletişimin elektroniğin kaçta yüzde kaçı olduğunu sormuş değil mi? Elektronik yüz yirmi iken yüz yirmi dereceyken iletişim kaç derece arkadaşlar? altmış derece. O zaman elektronik yüz iken iletişim x olur diyeceksiniz. Buradan bir içler dışlar çarpımı yaparsanız bakın ne çıkıyor buradan? yüz yirmi x eşittir yüz çarpı altmış. Her iki tarafı böl yüz yirmiye. X eşittir buradan. Bakın yüz yirmi altmış iki katı iki kaldı burada. yüzü ikiye bölersek elli. Yani neymiş? İletişim harcamaları elektronik harcamalarının yüzde ellisi yani yarısıymış. Bakın arkadaşlar zaten yüz yirmi altmış altmış yüz yirminin neydir? Yarısıdır. Bir sonrakine geçelim. Elektronik ve gıda harcamaları üç yüz kırk T L ise diğer harcamalar kaç T L'dir? Yani bakın elektronik yüz yirmi derece. Yazdım şuraya. Gıda kaç derece? elli derece. İkisi toplam kaç yaptı arkadaşlar? yüz yirmi artı elli, o da eşittir yüz yetmiş derece. yüz yetmiş dereceye kaç T L denk geliyor? üç yüz kırk değil mi? yüz yetmiş T, yüz yetmiş dereceye üç yüz kırk T L denk gelirse neyi soruyor bakın benden? Diğer. Diğer kaç derece arkadaşlar? kırk derece X T L denk gelir. Hemen bakın yine bir basit oran orantıyla halledeceğiz. İçler dışlar çarpımı yaptık. yüz yetmiş çarpı x eşittir üç yüz kırk çarpı kırk. Böl her iki tarafı yüz yetmişe. X eşittir buradan. Bakın bu bunun iki katı zaten. Burada ne kaldı? iki. iki çarpı kırktan x eşittir seksen T L'lik bir değer çıkacaktır karşımıza. Evet, devam ediyoruz. Doğru grafiğiyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, burada bize iki tane fidanın dikildikten sonraki boylarının haftaya göre değişim verilmiş. Bir onları iyice bir inceleyelim. Bakın A fidanı ve B fidanı var. A fidanını kırmızıyla göstermişiz. B fidanını da yeşille göstermişiz. Şimdiki buradaki verilere iyi bir şekilde dikkat edelim. Arkadaşlar şuradaki yani şu çıkış noktası bize fidanın dikildiği andaki boyunu verir. Yani B fidanı dikildiğinde kaç santimetreymiş? sekiz santimetreymiş. B dikildiğinde sekiz santimetre. A'ya bakalım. A dikilliğinde ne kadar arkadaşlar? on iki santimetre. A dikilliğinde on iki santimetre. Bakalım daha sonra hangi veriler var bizde? Dördüncü haftada ne oluyor arkadaşlar bakın. İkisinin boyları birbirine eşit oluyor. Kaç santimetrede? yirmi dört santimetrede birbirine eşit oluyor bunlar. Hangi fidan daha hızlı büyüyor? Dikkat ederseniz bakın. B fidanı daha hızlı büyüyor değil mi? Çünkü onun boyu daha azdı ama dört haftada yetişti ve diğeri ne yapmaya başladı artık? Geçmeye başladı. A fidanının büyüme hızı ise daha yavaş. Çünkü on iki santimetreydi. dördüncü haftada B onu yakaladı ve geçti. Şimdi arkadaşlar doğru grafiklerinde biz genelde birim zamanda yapılan, yani birim zamandaki büyüme işini veya birim zamanda bunlar havuz olacak, işte havuzu boşaltma işini falan dikkat edeceğiz. Bunlara nasıl dikkat edeceğiz? Bakalım. Şimdi arkadaşlar A fidanını inceleyelim. A fidanı ilk dikildiğinde ne kadardı? on iki idi değil mi? Daha sonra bu dört haftanın sonunda nereye gitti arkadaşlar? yirmi dörde. Yani bunun yirmi dörtten on iki çıkarırsak ne yapacaktır? dört haftadaki boyu on iki santimetre uzadı arkadaşlar. Uzadı. Peki dört haftada uzadığına göre böl dörde, yani bir haftada ne yapıyor arkadaşlar bu? üç santimetre uzuyor. Yani bu A fidan oldu. B'ye bakalım arkadaşlar. B neydi? sekizden kaça çıktı? yirmi dörde çıktı. Ne yapacağız? yirmi dörtten sekizi çıkarırsak on altı. Bu işi dört haftada gerçekleştirdi. Böl dörde on altıyı dörde böldük. dört santimetre uzuyor arkadaşlar. Ne, ne kadar zamanda? Bir haftada. Bakın uzama hızlarına bakarsanız A fidanın uzama hızı haftada üç santimetre, B fidanın uzama hızı da haftada dört santimetre. Şimdi arkadaşlar bunların belli bir müddet sonraki boyları sorulursa artık çok kolaylıkla yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Bakın dedim ki ben size A'nın sekiz hafta sonraki boyunu sordum. Güzel. Bakın ne yapacaksınız? A'nın sekiz hafta sonraki boyu. A nerede? Burada. A başlangıçta ne var? on iki artı haftada ne kadar uzuyor? üç. üç çarpı sekiz bitti. sekiz kere üç yirmi dört, on iki ile toplarsak ne yapacaktır? otuz altıyı bulacaktır. Aynı şekilde B'yi de sorabilirim. İşte B'nin beş hafta sonrakini sorsam ne yapacaksınız o zaman da? B'nin beş hafta sonraki. Ne yapıyoruz? Bakalım B başlangıçta ne kadar? on iki. Pardon. B başlangıçta sekiz arkadaşlar. B başlangıçta sekiz artı beş hafta sonrakini sordu. beş çarpı haftalık uzaması ne kadar? dört. beş kere dört ne yapacak? yirmi sekiz ile toplarsak beş hafta sonraki de ne yapacak? yirmi sekiz yapacaktır. Evet. Bunları da göz önüne aldıktan sonra geçiyoruz arkadaşlar.
Soruya bakalım. Yanda doğrusal grafikte yeni dikilen bir fidanın beş haftalık sürede değişimi gösterilmektedir diyor. Yani fidanın beş haftalık boyu değişimini görmüşüz. Buna göre fide, buna göre dikildikten dört hafta sonra bu fidanın boyu kaç santimetre olur diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar bakalım. Fidan ilk dikildiğinde ne kadar? altı değil mi? beş hafta sonunda ne olmuş? otuz altı. O zaman ilk önce bir haftalık değişimini bulacaksınız. Bir haftalık diyelim. Ne kadar arttı arkadaşlar? otuz altıdan altı çıkardık. otuz. beş haftada otuz oluyorsa böl beşe ne yapacaktır bu da? altı değil mi? Yani bu fidan bir haftada altı santimetre uzuyor. Güzel. Artık bundan sonra sorumuz kolay. Ne diyor? dört hafta sonra fidanın boyunu sormuş bize. Ne yapıyorduk bakın? İlk boy altı artı altı çarpı dört hafta sonra. Bu altı neye ait arkadaşlar bakın? Bir haftalık uzamaya ait. dört hafta sonrayı sorduğu için çarpı dört. Bu işlemin sonucu da ne yapacaktır? altı kere dört yirmi dört. İlk önce çarpmayı yaptık. Sonra altı ile toplarsak otuz. Yani cevabımız ne olacak? D seçeneği olacaktır. Evet, birinci dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.